Benim Vinson Dağı'nın zirvesinde KKTC bayrağını dalgalandırmam bize konulan ambargolara bir cevaptı. Aynı zamanda beni yetiştiren ülkeme bir teşekkürdü. Ben asla insanlığı ayrıştıracak bir mesaj vermedim, vermem de. Benim gözümde tüm insanlar eşittir ve mutluluğu hak eder. Bence oğlumuzun verdiği en önemli mesaj bu cümlede yatıyor. Lütfen buraya kulak veriniz. Bizi kimsenin hiçe saymasını istemiyorum demişti Birkan. Bunu tüm dünyada dileyen herkes de istediği gibi yorumlayabilir. Çünkü Kıbrıs Türk'ünün tüm hassasiyeti bu cümlede gizlidir. Son olarak güzel oğlum, sen görevini yaptın. Hem bizlere hem ülkene bu kısacık hayatında gurur oldun, ışık oldun. Şimdi o ışıklar yoldaşın olsun. Annen, baban, kız kardeşin, ailen, arkadaşların, dostların ve ülken seni unutmayacak. Güle güle oğlum. Görüşürüz bir gün.
Birkan Uzun'un değerli ailesi, değerli protokol, halkımız, 1 Ocak'tan beridir yüreğimiz parçalanmaktadır. Birkan'ımızın beklenmedik bir şekilde aramızdan ayrılması hepimiz için çok büyük bir kayıp. Az önce babası ne kadar başarılı bir çocuk olduğunu, bir gencimiz olduğunu detaylı bir şekilde hepimize anlattı. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yaslı ailesine, sevenlerine, yakınlarına, arkadaşlarına ve tüm halkımıza başsağlığı diliyorum. Birkan geçecek 28 yıllık ömründe Kıbrıs Türk'üne çok şeyler verdi. Müstesna bir kabiliyet, büyük bir deha, başarılarıyla akademik bir takım ciddi başarılarıyla MIT gibi bir üniversitede birincilikle bitirmesi ve dünyanın dev kuruluşlarında bir bilgisayar mühendisi olarak çalışması ama aynı zamanda bir spor kişiliğiyle dağcılığı ve ona bağlı başarıları 7 zirve projesiyle 7 kıta, 7 zirve ve son olarak beşincisi Antarktika'nın Vinson Dağı'nda o dağdaki tırmanışından sonra 40 derece soğuklukta o duygu yüklü konuşmasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni unutmaması, bayrağımızın, bizim bağımsızlığımızın, egemenliğimizin simgesi olarak bütün dünyanın anlatılmasında, duyurulmasında ve ben burada Kıbrıs Türklerin hikayesini anlatmak için burada bu konuşmayı yapmak demesi hepimizin yüreğinde taht kurmuştur. Bu gencimizi asla unutmayacağız, asla unutturmayacağız. Çünkü o gençliğimize bir umut olmuştur. Kıbrıs'tan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden böyle başarılı bir gencin çıkması, yetişmesi ve oralarda bizim haykırışımızı bütün dünyayla paylaşması bizim adına gerçekten bir vasiyet anlamında ölümünden 3-5 gün önce yaptığı bu çağrı ile bütün dünyaya bizim hikayemizi anlatmış ve o hikayeyi şimdi bizim hep birlikte anlatmamız onun hatırası önünde hepimize büyük bir görev olarak onun bıraktığı bir görevdir. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yaslı ailesine, sevenlerine, halkımıza tekrar başsağlığı diliyorum. Onun vasiyeti bizim ödevimiz olacaktır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılması, yüceltilmesi ve gençliğimize Birkan Uzun'un bir umut olarak yaşatılması hepimizin, devletimizin bir görevi olacaktır. Hepimizin başı sağ olsun.
مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ آمين. الفاتحة.
Bütün samimiyetle itiraf ediyorlar. Bize burada son vazifemizi yaparken bir kez daha cenazesinde bulunan siz Müslüman kardeşlerimizden bir hüsnü şehadet ve helallik talep etmek.